Bursa'nın Gemlik ilçesinde belediye tarafından ağaçların üzerine kuşlara ev yapılıyor hocam. Daha önce de 7 adet kedi ev yapılmış. Sokak köpeklerinin bakımı ve beslenmesine yönelik çalışmalar da yapılıyormuş.
Görelim. Yaklaştır. Güzel olmuş. Yalnız ağaçlara zarar vermesinler. Bu eski 100 yıllık falan, 150 yıllık ya daha da eski ağaçlar var. Onlara adamlar ilan yapıştırıyorlar. İşte kiralık ev, kimi bilmem ne yapıyor, kimi bilmem ne yapıyor, kim merdiven dayamış. Bir kere asırlık ağaçların hepsi devlet tarafından koruma altına alınması lazım. Bütün asırlık ağaçlar, yani mesela 100 yılı geçmiş, 200 yıllık, 300 yıllık, hatta 400 yıllık ağaçlar var. Özellikle bu 300 yıllık ağaçlar. Bunların hepsi devlet tarafından fişlenip özel koruma altına alınması lazım. Yani anıt değerinde olması lazım. O ilan tahtası gibi. Sokak aralarında falan ben görüyorum. Yani muhteşem, çok güzel ağaçlar.
Evet.
Değer vermiyorlar. Onlarla ilgili bir dilekçe yazalım.
İnşallah.
Bu konuyu da anlatalım. Türkiye'nin zenginliği, güzelliği bu. Çok sık rastlanmaz öyle yaşlı ağaçlara. Görünüşü son derece güzel oluyor. Asırlık mesela çınar ağaçları var. Çok çok güzeller.